Bir dövüş sanatı olan Taekwondo, yirminci yüzyılda uluslararası bir spor haline aldı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Dünya Taekwondo Federasyonu kurulurken aynı yıl Güney Kore'nin başkenti Seul'de ilk dünya şampiyonası düzenlendi. bin dokuz yüz seksen sekiz ve bin dokuz yüz doksan ikide gösteri sporu olarak olimpiyat oyunlarında yer alan Taekwondo, Sydney iki bin ile birlikte madalyalı bir spor olarak olimpiyat programına dahil edildi. Puanların kullanılan tekniklerin zorluk derecesine göre verildiği bu spor dalında maçlar her biri iki dakika süren üç round üzerinden sekizgen bir minder üzerinde yapılıyor. Kafaya atılan tekmenin yumruklardan ve gövdeye atılan tekmelerden daha yüksek puanla ödüllendirildiği tekvandoda dönen tekmelere de ekstra puan veriliyor. Olimpiyat oyunlarında sekiz disiplinde madalyanın sahiplerini bulduğu tekvandoda Vietnam, Afganistan, Gabon, Nijer ve Ürdün bu spor dalında podyuma çıkarak tarihlerindeki ilk olimpiyat madalyalarına kavuştu. İran ve Fil Dişi Sahili ise kadınlardaki ilk olimpiyat madalyalarına tekvando sporundaki başarılarıyla ulaştılar. Olimpiyat programına girdiği iki bin yaz olimpiyat oyunlarından bu yana her olimpiyatta tekvandoda podyuma çıkan Türkiye bir altın olmak üzere dokuz madalya kazandı. Londra iki bin on ikide Servet Tazegül Türkiye'ye tarihindeki ilk olimpiyat altını kazandırdı. Avrupa ve Dünya şampiyonu olarak Paris iki bin yirmi dörtte mücadele edecek olan Merve Dinçel Kavurat, olimpiyat oyunlarında altın madalya kazanan ilk Türk kadın tekvandocu olmayı hedefliyor. Olimpiyat ve Paralimpik oyunların global sigorta ana ortağı olan Allianz, iki bin yirmi bir ve yirmi üçte Dünya, iki bin yirmi ikide ise Avrupa şampiyonu olan Merve Dinçel Kavurat'ın ana sponsoru olarak başarılı sporcuya destek veriyor.
İşte size bir soru. Yaz Olimpiyat Oyunları tarihinde en fazla madalya kazanan ülke hangisidir? Cevaplarınızı bekliyoruz. Bir sonraki branşta görüşmek üzere.